Ben böyle gün görmedim. Ay gördüm Allah, ay gördüm, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ay ışığı jandarmanın süngüsünü yakıyor. Mapus yoldaş pencereden jandarmaya bakıyor ve o diyor ki o jandarma sen kardeşimsin, köylümsün. Kırlarında salgın gezen köyden geldin belki dün. Jandarma biz sosyalistiz, dostuz yalnız biz sana. Kurtuluşun bizimledir, elini uzatsana. Jandarma sen ah bir bilsen sana ne iş verdiler. Belki bir gün zabit sana köylünü kurşunla der. Jandarma biz sosyalistiz, dostuz yalnız biz sana. Kurtuluşun bizimledir, elini uzatsana. Anan karın çocukların köyünde aç kaldılar. Ne hükümet el uzatır ne ağadan medet var. Jandarma biz sosyalistiz, dostuz yalnız biz sana. Kurtuluşun bizimledir, elini uzatsana. Telli telli telli, şu telli turna, sanma ki yaralı, uçmaz bir daha. Takılmış kanadı göçmen buluta, anlatır eski beni şimdiki bana. Sakın çıkma o patika yollara, o karlı ovaya. Yenik düşüyor her şey zamana. Biz büyüdük ve kirlendi dünya. Murathan Mungan yazmış, dost Yunan halkından Loizos bestelemiş, yeni türkü uyarlamış. Telli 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 şu telli turna, sanma ki yaralı uçmaz bir daha. Takılmış kanadı göçmen buluta, anlatır eski beni şimdiki bana. Sakın çıkma patika yollara, o dağlara, kırlara, o yeşil ovaya. Yenik düşüyor her şey zamana, biz büyüdük ve kirlendi dünya. Telli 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 şu telli turna, ne kalmış buralı göklerden başka, ne kalır yarına bizden sonraya. Her şey binip gitmiş uçurtmalara. Sakın çıkma o patika yollara, o dağlara, kırlara, o karlı ovaya. Yenik düşüyor her şey zamana, biz büyüdük ve kirlendi dünya. Büyü de baban sana, büyü de büyü, acılar alacak, yokluklar alacak. Büyü de baban sana, büyüyüp de 17'ne geldiğinde baban sana idamlar alacak. Gülten Akın'ın yürek yangını feryadı.
Büyü de baban sana, büyü de büyü, acılar alacak, yokluklar alacak. Büyü de baban sana, büyüyüp de 17'ne geldiğinde baban sana idamlar alacak. Baskılar, işkenceler, kelepçeler, gözaltılar, gözaltılar, idamlar alacak. Baskılar, işkenceler, kelepçeler, gözaltılar, zindanlar alacak. Büyüyüp de 17'ne geldiğinde baban sana idamlar alacak. Büyü de baban sana.